Zombie Apocalypse.
Benim bir tane manevi kızım var. Duymuşsunuz belki, Venüs.
Hı hı.
Geçen gün dedi ki baba baba üşüyorum dedi. Çağırdım Zafer'i. Benim arabayı getirdi. Arabanın arkasında milyon dolarlar. Yaktım hiç düşünmeden. Isındırdım onu. Orada ısındı.
Şimdi et yemeyenlere lezbiyen deniyor, tamam mı? Halkın kendi kendini yönetme biçiminde de swinger deniyor. Dur ya, dün dün ettiklerini söylüyorum.
Bir dakika.
Ondan sonra...
Bir dakika, sana Lülü dedi ki halkın kendi kendini yönetmesine swinger mı deniyormuş?
He.
Ee?
Ondan sonra e, bir kadınla bir erkeği şey karı kocanın eş değiştirmesine demokrasi deniyor.
Evet.
Ben de sana inanıyorum. Seni seviyorum Abraham. Hadi bakalım.
Bir milyon. Kimse bizi duymuyor. Normal konuşabilirsin.
Doğru lan.
Seni ciddiye alamıyor. Aha.
Oo Abraham! Patladılar.
Kolaydı.
Şu üstündekileri alalım mı lan götleri?
<laughs> Hayır hayır.
Tamam hadi gidelim.
E,
Ve mükemmel bir atlayış. As. As.
Biz patladık.
Kapıya girince yavaşlayacak mı o kadar?
İşte ne bileyim.
Ya oğlum bak benim yine sesim böyle kaldı. Ananı sikeyim. Hesaplı.
Başardık Vermidon.
Hesaplı oğlum, bunların hepsi hesaplı. Anlatabiliyor muyum lan? Vermidon kesiciden kimse kurtulamaz lan.
Lincoln bir hızlı bir şekilde olay yerine doğru yöneliyor.
Ananı avradı.
Düştü.
Kişiler düştü.
Burası amıma koydun yani.
Rüzgar vardır başkomiserim.
Yok yok, bildiğim mermi yedim.
Ben yere tahtına geçiyorum.
Binemiyor mu buraya? Aç kapıyı. Aç. Aç ulan. Ya diğer taraftan bineceğim. Sağ... Dur. Bir saniye. Aç. Heh. Ay. Ay. Selamün. Ay. Ay. Ha! Bir dakika. Bir saniye. Ha! Ay. Ha! Ne oldu bana? Ne oldu? Bana ne oldu?
Tünele giriyorlar. Ha.
İndiler, indiler.
İndiler, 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 inme, inme, inme.
Çat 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 çat. İn git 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 git. Sen iniş yapıyor bu arada. Geri geri kaç kaç geri. Kötüyüm.
Abi arkadaki bloklamasa ya of of.
Kişi başı mı?
Ha, kişi başı on beş bin değil mi? on beş on beş çarpı on beş çarpı yüz yap. Aa, pardon. Allah yüz kişi olacağını söyledim yanlışlıkla.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Lanet olsun yüz elli bin iyi para.
Size bir şey söyleyeyim mi? Sana bir şey söyleyeyim mi? üç yüz bin, üç yüz bin daha verdim.
Ben de dedim de başkomiserim erken bitirmişler.
Ben bir şey söyleyeyim sana. Ben, ben mükemmel bir şeyim. Ben hallettim çıktım.
Tek başıma üç yüz.
Sana bir şey diyor, sana bir şey diyeyim mi ki diyor. Ben mükemmel bir şeyimi tek başıma hallettim çıktım diyor.
Aynen. Aynen. Aferin güzel cümle mi? Sikeyim bunları. Bunu söyleme. Bunu söyleme.
Tamam, tamam, tamam abi. Bunu, sikeyim bunları diyor.
Ananı sikeyim seni. Amına koydum bunu.
Amına koydum çocukları diyor.
Niye söylüyorsun oğlum? Gerizekalı herif.
Tamam özür dilerim abi, özür dilerim abi. Özür dilerim.
Özür, özür dilerim, özür dilerim.
Ege Fitness Back on Business.
E, sayın yolcularımız, e, yolumuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. E, diğer e, passengers, biz de geliyoruz.
Oraya geçiyoruz şimdi.
E, diğer passengers, e, we, we traveled too much. E, we went, e, we did too many things. E, e, we successfully e, finish our e, trip.
Çok rica etsem successfully bir daha söyler misin?
İyi. Sağ ol. Bildiğin cam olmuyor.
Pusuya düştüğümüz yere girdik.
Arkanızdayız şefim, araba tutuyor bizim. Sizin için.
Atlıyorlar.
Arkadan başka arabaya binecekler.
Tamam.
Pusu pusu geri çekilin.
Geri
Arkadan tır geldi.
Bak var, unutma tamam mı? beş kişi kaydedeceksin.
Bediş ilk kişi ben keseyim, sonra sen ilgilen hepsiyle. Sen gel, sen gel.
on kişi koşmadılar lan gerçi, yalan. O beni dur diyen kafamı çok
Gel gel. Hop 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 hop. Gel buraya gel.
Amına koydum.
O asansöre mi gitti lan?
Transit geçiş yapıyor ya orada.
Bulduk onu.
Ah, inemiyorum. <laughs> Bir dalga şey yaptı beni bir.
Ne oldu?
İnemiyorum, inemiyorum.
beşte beş.
Ne yapacağız?
Bana bir şu arkadan bir araba çizip bana bir şey etseniz.
otuz on bir bildiriyor. Hepimiz bir arada duralım.
Ah indim indim indim.
Termal açılacak. Karışmayalım. Herkes bir arada dursun öncelikle.
Nasıl yani? Şöyle bir robot resmini çizdik kişinin.
Aa.
Ha, sabahki resim.
Şöyle bir adam gördünüz mü başkomiserim?
Oğlum ne lan bu?
Ee, siyah gömlekli, botu olan, ee, kırışık yüzlü bir kişi. Robot resmini çizdim.
Benim o ben değil miyim lan?
Yok, çıkmamış.
Orospu çocukları çarptılar.
Nasıl ihbar geliyor lan üzerine?
İhbar benden arkadaşlar.
İhbar senden mi?
on sıfır dört.
İllegal eşya mı satın alıyorsun?
Ee, paket, paketindeki çip hala <laughs> duruyor amirim.
aldı ya
İllegal eşya satın alamı ihbar.
Evet.
Doğru.
Mi aldın?
Moteldeki karıların su boruları bozulmuş.
Onları da bir tamir edeyim.
Onları da...
Kanka dur dur ben geri kullanacağım. Z- Zafer'den al.
Nasıl?
Arkamızda. Önümüzde.
Aynısı sana da oldu değil mi?
Evet evet.
Hayatı tehlikeli. Atarım denize abi bak. Teşkul da.
Dur bir yerde de vereyim. Nasıl
Bir şey diyeceğim, ben burada seni denize atarım.
Kado.
Ne?
Pardon. Zafer.
Nasıl vereceğim sana?
Bak şimdi.
Evet, buyurun, Buyurun. buyurun, Evet.
Çek sağa canım. Çek
Torpidonu alabilir.
Eee Murat ne yapıyorsun oğlum, dur ya. Gelin arkadaşlar şuraya, gözünüzü seveyim.
Ben bir şey yapmadım ya. Adam nereye gitti?
Adamları Murat dur. Bırak buraya herkesi.
Ama kafamı duvardan duvara vur Kuzey.
Murat gerçekten onu kayıp mı ettin? Ya bu kara...
Ne yapabilirim ki? Adam duvardan...
Yani.
Nereye kayboldum?
Of! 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 Çıldırmalık şu an.
Şu an bayağı hiç kimse yok Murat.
Ben dışarıda bir tanesini araca bindirdim bu arada.
Elma buraya niye geliyor? Buraya niye geliyor ya?
İyi günler.
Bak senin... Bak gel buraya gel.
Ben de bir tanesini buldum burada.
Sorunu Google Play'e aittir amına koyayım. Hiçbir alakam yoktur benim.
Sakin olun.
Bana ait.
Gram alakam yok. Gram.
Başkomiseri kaçırıyorlar şu an.
Başkomiseri kaçırdı ananı avradı sikeyim.
Ne?
Başkomiseri kaçırıyorlar, takipteyim.
Diğerini kaçıralım.
yani? Diğerini de biz kaçıralım.
Diğerini var bir de. Yok oğlum.
Diğerini.
Hanımefendi adınız ne acaba?
Takip edin. Çok güzel ya.
Kontak mı
Harika.
Duygu sen, e, hallet.
Anahtarı vermemiş bana.
Biz geçiyoruz sonra oraya.
Benim anahtar, arabayı vereyim.
Harika yani.
on sıfır dört.
Komiserim.
İyi oldu bir yerimde ol. İyilik yaptık.
Şakir'in arkadaşıysa azıcık delikanlılık görsün göt. Ananı sikeyim. İmdat!
Ocak dışısın dediler.
Aman diyeyim ya. Ananı avradım. Neymiş efendim, yarram gözüküyormuş ha.
Tamam yani bu espri. <laughs> Hoş geldin iki bin on dört.
Ver bakalım ehliyetini.
Hoş geldin.
Göstereceğim ben şimdi sana iki bin on dört'ü.
Aa, ah şunu.
Yolluyorum iki bin on dört'e seni geri.
Dürbük. Dürbük. Getir.
Tamam şey, şimdi bu ehliyetine de bir el koyalım.
Neden el koyuyoruz pardon?
Canım istedi. Şu an canım böyle istiyor.
Bir daha istesene, bir daha istesin. Neden koyuyoruz pardon?
bir dakika, bir dakika, Bekle bir saniye. Nerede başı?
Kadın dolaşıyor içeride. Neden?
Amirim geliyorum. İlgi... Aaaa! on elli kusura bakmayın amirim, geliyorum.
Efendim dün geceden olan bir şey yani. Gerçekten
Kavralın, kavralın.
Şey yapacaklar belamızı şimdi.
Kişi de evden çıktı. Onlar da basıyor. Altı kişi size basıyor şu an. Soldan, sağınızdan var. Sağınızdan geliyor. Sağınızdan da geliyor.
Sağa
Evin, evin sağından.
Oğlum onların bana etki etmemesi gerekiyordu.
Kaç kaç kaç. Arkanızda bir araba var. Ona dönün. Ben drone'u indiriyorum şu an.
Murat sen dikkat et kendine. Çok teksin orada.
Aynen. Kaçın kaçın oradan.
Allah öldüm ben.
kaçın Arkadaşlar, çatışmayın. So, polisler var şu an.
Yardım!
Siloların diğer tarafından flankledi birisi. Biri daha düştü bizden.
Harika abi. Harika.